Bakın hiç abartmayacağım. Dünyanın en güzel ülkelerinden bir tanesindeyiz. 47 ülkeye gittin. En favori 5 ülken neresi diye sorarsanız birinci ülkem kesinlikle Türkiye'dir. İnsanlar hep bana diyor işte Bali'ye yerleştin, Türkiye'yi kötülüyorsun. Hiçbir şekilde kötülemiyorum. Türkiye dünyanın en güzel, en yaşanılabilir yerlerinden bir tanesi. Bizi burada sıkıntıya sokan şey ne biliyor musunuz? Fırsatçı insanlarımızın olması. Çok fazla sayıda yabancı influencer, sanatçı, oyuncu arkadaşım var. Sürekli Türkiye'ye geliyorlar, görüyorum. Onlarla konuşuyorum. Türkiye'yi nasıl beğendiniz mi diye. Herkes diyor ki Türkiye çok pahalı. Evet, ben de bu son gelişimde fark ettim. Gerçekten ciddi derecede bir fırsatçılık oluşmuş. Hayat pahalılığı akıl almaz seviyelerde. Bunların denetlenmesi lazım. Bunların kontrol edilmesi lazım. 3 yıldızlı otellere gecelik 300-400 dolar fiyat çekiyorlar. Antalya'da, Muğla'da, İzmir'de. Şu an Fethiye'deyiz. Kelebekler Vadisi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi şu doğa, deniz, hava hiçbir ülkede yok arkadaşlar. Lütfen bunun değerini bilelim. Bunlara engel olalım. Ülkemizi bütün dünyaya adını duyuralım.